Bugün Ümraniye Tepe üstündeyiz. Ömer Bey'in evine geldik. TEKNOLOCK Plus modellerimizi tercih ettiler. Bunları kapıya uyguladık. iki adet. İçinde yine İtalyan kırılmayan, anahtar kaybolduğu zaman kartla anahtar yapılabilen özel göbek sistemini kullandık. Bu arada kargada çekimin sesini bozuyor. Evet, içeriye dediğimiz gibi kancalarımızı kullandık iki adet. Kapıyı merkezleyerek. Hırsızın dışarıdan levye kirikoyla açmasını engelleyen, kapıyla kasayı birbirinden ayırmayan özel bir sistem. İki adet merkezleyerek uyguladıktan sonra siz evdeyken emniyetinizi sağlayan çelik sürgümüz, tek hamlede kilitlenen, tek hamlede çok rahat bir şekilde açılabilen çelik sürgümüzü de kapıya monte ettik. Bunlar hepsi bizim patentli ürünlerimiz. Sürgüsü olsun, kancaları olsun ve yine dışarıdaki özel zırhlı rozetler olsun. Tüm bunlar bizim patentli ürünlerimiz ve kapımızı bu şekilde Ömer Bey'e teslim ediyoruz. Ömer Bey hayırlı olsun diyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Allah razı olsun. Artık güvenle evimizi bırakıp gidebiliriz.
Ömer Bey aynı zamanda çevresine de komşularının da içinde özellikle bize öneriyor. Bu binada birkaç tane daha bu şekilde kilit sistemleri yaptık. Biz de şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Sizler de kapınızda TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini yaptırmak isterseniz bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Ve sloganımızı söyleyip kapatıyoruz. Hırsıza kilit olmaz demeyin, TEKNOLOCK zırhlı kilit sistemlerini deneyin.